Bu yaz dolu dolu voleybolla geçecek. Bunun için öncelikle çok mutluyuz. Çünkü bir sene aradan sonra tekrardan milli takımla beraber, bu güzel grupla beraber sahada olacağımız için çok mutluyuz. Zaten sloganımız da şimdi voleybol zamanı. İlk olarak Milletler Ligi ile başlıyoruz. Güzel bir kamp dönemi geçirdik. Milletler Ligi de olimpiyatlardan önce bizim için önemli bir ölçü olacak. Çünkü olimpiyata katılacak tüm takımlar orada olacak ve onlar hepsiyle de maç yapacağız. Kendimizi görmemiz açısından, hangi seviyede olduğumuzu görmemiz açısından çok önemli bir turnuva olacak. İnşallah güzel performans göstermek istiyoruz orada. Giovanni'nin de dediği gibi asıl hedefimiz Tokyo Olimpiyatları. Grubumuz çok zorlu ama biz iyi oynadığımız zaman tüm takımları yenebilecek kapasitedeyiz. Niyetimiz hepimiz gözünü kapattığında kendini kürsüde görüyor. Tamamıyla bu motivasyonla, bu inançla gideceğiz o turnuvaya da. Sonrasında da Avrupa Şampiyonası olacak. En son ikincilikle bırakmıştık. Bu sefer hedefimiz tekrar aynı başarıyı yakalayıp üzerine bir tık daha koyup altını almak olacak. Ya çok zorlu 3 turnuva. Hani her şey bizim için çok iyi de gidebilir, kötü de gidebilir. Ama şunu kesinlikle söyleyebilirim ki biz sahada %100'ümüzle mücadele edeceğiz ve güzel bir voleybol izleteceğiz. Ben açıkçası düşünüyorum. Tamam, mental olarak hazırım kesinlikle. Fiziksel olarak tabii ki de biraz sıkıntı yaşayacağımı düşünüyorum. Çünkü neden? 3 günde bir 3 maç oynayacaksınız. Uzun zamandır yaklaşık bir 15 gün ara verdik sezondan. Üstüne 20 gün kamp. Uzun zamandır maç yapmıyoruz. Tabii ama maç temposuyla beraber bunu rahat yakalayacağımı düşünüyorum. Keyifli geçecek bence. Ben 36 gün aynı otelde, aynı ortamda kalmaya hazırım. Çünkü çok özlemişim. Hem takım arkadaşlarım hem milli takımla beraber bu turnuvaları oynamayı. Hedefimiz yüksek. Benim de hedefim çok yüksek. Başarılı olmak istiyoruz. O yüzden bizim için bahane yok. Motivasyonumuz yüksek.